O Allah sizi siz ölüyken diriltti. Kuntum fe ahyakum. Siz yoktunuz, size hayat verdi. İnsan, insan diye bir şey yokken Allah Azze ve Celle onu halk etti. Sonra ثُمَّ يُمِيتُكُمْ ثُمَّ يُحْيِيكُمْ ثُمَّ اِلَيْهِ تُرْجَعُونَ. Sonra sizi tekrar öldürecek, sonra tekrar diriltecek ve siz sonra tekrardan ona dönüp hesap vereceksiniz. İnsan diye bir şey yokken Allah Azze ve Celle insanı yarattı. İnsanın aşamasından bahsetti ve sonunda Allah'a döndürüleceksiniz, hesap vereceksiniz dedi. Yani insanın serüvenini Allah-u Azimüşşan bu şekilde zikretti. İnsan yoktu, ben yarattım. Yeryüzünde bir hayat biçecek, yeryüzünde yaşayacak, sonra dönüp bana hesap verecek dedi. Bu kulluğun bizim içinde yaşadığımız zaman diliminin özeti. Bizim için kesinlikle bitmeyen, uzun gibi gördüğümüz, 60 sene biter mi be dediğimiz zaman diliminin Allah katındaki ifadesi. Bir cümlecik bir hayatımız var kardeşler. Hayatımızın öncesi ve sonrası. Sonra ona döndürülüp hesap vereceksiniz de dahil ettik. Hayatımızın öncesi ve sonrası Allah katında bir cümle. Bir anlık bir hayatımız. Allahu Azimüşşan bu şekilde zikretti.